Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Çukur videomuzun yeni bölümünü çekiyoruz. Aslında dün çekecektim ama bugün yani aslında dün çekecektim ama bir gün daha beklemek istedim. Yani biraz daha böyle bilgi akışı falan, bilgiler daha tazelensin. İşte birkaç yeni bilgi daha geldi. Onları da bu videoda ekleyeceğim, söyleyeceğim. O yüzden bir gün daha bekledim. Yeni bilgiler, gelişmeler de geldiği için. Şimdi 36. bölümde neler olacak? Muhteşem bir bölüm olacak. Efsane bir bölüm olacak. Ve sürpriz isim bu bölümde kesin olarak bilmiyorum ama büyük ihtimalle %95 ihtimalle geri dönecek. Zaten bu bölümde dönmezse 37. bölümde kesin olarak dönecek. O ismi de videonun sonuna doğru açıklayacağız. İlk önce fotoğraflarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi burada Sultan ve Efsun. İşte burada Yamaç, Karaca'nın ve Celasun'un ölümünden sonra yıkılmış durumda. Gördüğünüz gibi Efsun'a sarılarak ağlıyor. İşte burada Karaca ve Celasun'un cenazesi. Gerçekten çok üzücü sahnelere tanık olacağız. Karaca'nın, Celasun'un üzücü vedası, üzücü cenaze sahnesi çok kötü, hakikaten üzücü. İşte Celasun, işte Yamaç Koçovalı burada üzgün durumda. İşte Vartolu yıkılmış durumda. Artık bundan sonra Vartolu değil, Salih Koçovalı iyi göreceğiz. Artık bundan sonra Vartolu ölmüş olacak. İşte Akın, kardeşi Karaca'nın ölümüne çok üzülmüş durumda. Efsun'u görüyoruz. İşte yine Akın. İşte Vartolu. Burada bölümün ilk sahnesi galiba. Karaca'yı, Celasun'u falan buradan, cesetlerini buradan çıkarıyorlar. Sonra çukur mezarlığına götürülüyorlar. Bu bölümün ilk sahnesi olması lazım büyük ihtimalle. Sonra burada Celasun, işte burada Mekke falan Celasun cesedini falan da görüyorlar. Ağlıyorlar. Bu kez büyük ihtimalle bölümün ilk sahnesi diye düşünüyorum. İşte yine burada Salih Koçovalı, Vartolu diyelim hadi, Vartolu. Ve işte Yamaç Koçovalı. İşte Yamaç ve Vartolu. Burada işte Ayşe ve Akın perişan durumda. İşte Cumali Koçovalı'nın yıkıldığı anlar. İşte Akın ve Yasmin. Ve Cumali Koçovalı'nın artık son bölümleri 37. bölümde ölecek Cumali Koçovalı 37. bölümde diziye veda edecek. Ama dizinin şu anda 3 hafta uzatılması gündemde. Yani dizinin 3 hafta uzatılacağı haberleri geldi. Artık kesin uzatılacak bilmiyoruz. Yani kesin bir haber yok ama uzatılabilir. 3 hafta uzatılabilir diye bir haber geldi. Yani 3 hafta uzatılabilir. Yani bu ihtimal, yani bu haber kesin değil ama 3 hafta uzatılabilir. Şu anda toplantı yapılıyor bu konu hakkında ve kesin bir karar alındığında o toplantıda kesin bir karar alındığında o karar kesinleştiğinde ben size buradan veya Instagram hesabımızdan anlık olarak paylaşacağım. Ama şu anda kesin bir durum yok. Ama eğer uzatılırsa 3 hafta daha Cumali Koçovalı'nın bölümü de uzayacak. Yani 37. bölümde olmayacak.
Uzatılırsa eğer 3 hafta. Ama uzatılmazsa Cumali Koçovalı 37. bölümde kesin olarak veda edecek. Bunu söyleyelim ama 37'de edecek diyoruz ama en geç 38'de de sarkabilir. Onu da söyleyelim. Bu arada Cumali amca final bölümüne kadar yaşayamayacak. Yani final bölümünden bir veya iki bölüm önce ölecek. Bunu da söyleyelim. İşte Yamaç Koçovalı, işte Cumali Koçovalı, Bekir Akın. Bu bölümde Cumali Koçovalı, Yamaç Koçovalı, Vartolu Saadettin ve Akın dörtlüsünün muhteşem raconlarını, muhteşem intikam sahnelerini izleyeceğiz. Bu dörtlüyü izleyeceğiz bugün. Bu dörtlü hakikaten muhteşem işlere imza atacaklar. Ve fotoğraflar da bu kadar. Bölüm fotoğraflarımız bu kadar arkadaşlar. Çukur'un 36. bölümleri bugünkü bölümde diziye, yani bugünkü bölümde demeyeyim de çok yani kesin değil. 37. bölümüne sarkabilir. Bu bölümün sonu, yani bugünkü bölümün sonu veya 37. bölümde diziye sürpriz bir isim geri dönüyor. Bu isim kim? Bu isim arkadaşlar Anam Babam Mahsun. Anam Babam Mahsun 36. bölümün sonunda ve 37. bölümde diziye kesin olarak geri dönüyor arkadaşlar. 36. bölümün sonu veya 37. bölümde Mahsun'u dizimizde Çukur'da göreceğiz. Biliyorsunuz Alev Alev karakteri dizisinde Ozan karakterini canlandıran Berkay Ateş Alev Alev'e veda etti. Yani Alev Alev'de Ozan karakterinin, yani Berkay Ateş'in canlandırdığı Ozan karakterinin cenaze sahnesi de çekildi. Yani Ozan karakteri Berkay Ateş'in canlandırdığı Ozan karakteri kesin olarak Alev Alev'e veda ediyor arkadaşlar ve Mahsun, yani Berkay Ateş Mahsun karakteriyle 36. bölüm, bugünkü bölümün 36. yani bugünkü bölümün sonu veya 37. bölümde Çukur dizisine dahil olmuş olacak. Evet, bu bomba haberi de verdiğimize göre videoyu daha fazla uzatmayacağım. Bu videomuzda 36. bugünkü bölümde neler olacak? Diziye dönen sürpriz isim kim? Bunları açıkladık. Bu arada arkadaşlar Instagram'da çok abuk sabuk bir hata var. Gönderi paylaşamıyorum. Yani hikaye falan atabilirim ama gönderi paylaşamıyorum. Gönderi paylaştığım zaman işte bir abuk sabuk bir uyarı geliyor, bir şey geliyor. Ne bileyim gönderi o zaman bu iş gönderi paylaşma işlemi falan engellendi. Bu engel 15 Mayıs'ta falan kalkacak dedi. 15 Mayıs'ı bekleyeceğim arkadaşlar. 15 Mayıs'ta artık büyük ihtimalle gönderi falan paylaşmaya devam edebileceğiz. Ama 15 Mayıs'a kadar gönderi paylaşamayacağım. Abuk sabuk bir hata geliyor. Paylaşmıyor gönderiyi. Böyle paylaşılıyor yazısı çıkıyor. Sonra henüz paylaşılamadı. Tekrar deneyin diyor. İnternet bağlantısı, internet olmasına rağmen paylaşmıyor. Abuk sabuk bir hata var. 15 Mayıs'ta engel kalkacakmış bir şey. İşte 15 Mayıs'ı bekleyeceğim.
15 Mayıs'ta artık ondan sonra gönderileri Instagram'da paylaşımlarımızı son hız devam edeceğiz. Ama 15 Mayıs'a kadar Instagram'da gönderiyi paylaşamayacağım. Sadece paylaşımlar işte son dakika bilgiler falan olursa hikaye olarak atacağım. Artık siz de hikaye olarak bakarsınız. Sadece hikaye atabileceğim ama 15 Mayıs'ta inşallah bu durum, bu sıkıntı çözülecek ve gönderilerimizi, paylaşımlarımızı atmaya, paylaşımlarımızı son hız devam ettireceğiz. Evet, bu videomuz bu kadar olsun. Videoyu çok fazla uzatmayacağım. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve bunun yanı sıra kanalımıza abone olup kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomuz bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.